Merak içindeki bir iş adamıyım. Sabırsızım, hemen cevap almalıyım. Bak ne hızlı uçuyor şu martı. Ben de olabilsem o kadar şanslı. Ben de soru çok, bağlantı yok. Bağlanana dek bana cevap cevap yok. Bağlanana dek bana cevap cevap yok. Toplantıya kaldı tam 10 dakika. Benim dosya hala laptopta.
Sende soru çok, bağlantı yok. Bağlanana dek sana cevap cevap yok.
Vınn 3G modem ile hemen her yerden internete bağlan, merakını gider. Turkcell 3G hızında.